Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Migros'tan altmış dokuz T L'ye aldım. Dalini açıyoruz. Orijinal. Migros'ta indirime girmiş. Normalde bunlar biliyorsunuz ki bayağı bir pahalı yani. Şu küçük haline rağmen. Dalin deniz esintisi bebek kolonyası aldım. Biz bebişiz çünkü. Her neyse. Şimdi arkadaşlar. Ben küçükken hep annem neredeyse hep böyle şey alırdı bana. Dalin alırdı neredeyse böyle. Ve ben Dalin'i çok severdim. Göz yakmıyordu hem. Yani. Göz yakmıyordu. Şimdi arkadaşlar bunu açacağız şöyle. Şuralarda şeyler var. Bulabilirsem ucunu açacağım. Şuradan açılıyor sanırım. Şöyle. Daha yeni Migros'tan geldik bu arada. Migros'ta bütün her yerde şey e, iyi yani, iyi uygun yani. O yüzden aldım. Ucunu bulamıyorum. Of. Şuradan açmaya çalışacağım. Bir şey söyleyeceğim. İlk defa yani Dalin'in bu bebek kolonyasını alıyorum. Ve gerçekten iyi mi hiçbir şekilde bilmiyorum. Umarım iyidir yani. Kokusunu çok merak ediyorum. Deniz, deniz esintisi falan diyor yani. En farklısı buydu arkadaşlar aralarında. O yüzden bunu aldım. Bahar şeyi vardı. Bahar esintisi gibi bir şey vardı. Şöyle açmaya çalışıyorum. Kendini belli et. Bir sonraki hemlini asla belli etme. Yok böyle bir şey ya. Çok değişik bir şey bu ya. Affedersiniz. Ben bunu açıp hemen geliyorum. Böyle hiç hala açamadım. İç kısmını buldum. En başından beri elimi koydum gelmiş. Açıyoruz. Mükmemmel bu. Açtık. Şimdi kokusuna bakalım. Oo, acıdı. Bakın. Yavaş. Şöyle bir sıkmak istiyorum. Fıs fısım bozuk deme lütfen bana. Benim en sevdiğim kokulardan bu ne?
Artık Dalin'imiz de oldu arkadaşlar. Okulda favorim. Şimdilik görüşürüz. Öptüm. Bay bay.